Merhabalar arkadaşlar. Ratsan şantiyesine bugün Arif dayımın yanına geldik. Arif dayım bugün cephe panellerini kaynatıyor. Arif abi kolay gelsin. Hayırlı işler. Şantiyemiz. Daha önceden size burada video çekmiştim. Cihat'ım kolay gelsin.
Sağ ol abi, eyvallah.
Nasılsın?
İyiyim abi sen. Sen nasılsın?
Çok şükür iyiyiz ya.
YouTuber'lığa devam he?
Kime abone olsunlar söyle bakayım.
İmdat Tokat.
Teşekkürler. Sağ beton için hazırlık yapılıyor arkadaşlar. Bu şekilde toprak dolu, taş dolgunun üzerine ince mucur seriliyor şimdi. Gelecek şefim. Şefimiz Tolga Bey, şantiyenin sorumlusu. Bu şantiyenin sorumlusu Tolga Bey. Kolay gelsin Tolga Bey.
Şey, vallahi sen bu ayarda ser o zaman ya.
Kepçecimiz İsmail dayı. Kolay gelsin dayı. Çatı paneli de bir taraftan kapanmaya başlamış. Bir taraf açık kalmış. Aralara şeffaf panel koyulacak aydınlatmak için. Güzel bir fabrika oldu. İnşallah bir an önce biter, faaliyete geçer diyelim. Arif abi orayı bir kaynatma. Geliyorum. Bu taraf dikey panel oldu. Burası şöyle yatay panel yapıldı. Değişik bir proje oldu, inşallah olacak. Arif abi orayı kaynat. Ha, içeri gelecek ha.
Tamam, teşekkür ettim. Arif abi ne yapıyorsun bakayım, sen söyle bakayım. Sen İmdat Tokat'a abone miydin? YouTube kanalımda. Değilsin değil mi? Akşam bak, akşam seni yükleyeceğim. Tamam mı? Akşam YouTube'da kendini izleyeceksin. Biraz önce İmdat Tokat'a abone oluyorsun bak. Olmuyor böyle. Olmuyor Arif dayı. Arkadaşlar kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.